Bugün 23 Nisan, hep neşe doluyor insan.
Zeynep Narin'in meydan okumasını kabul ediyorum. Ben de buradan Ecin Biçer'e meydan okuyorum. Bayram yapar çocuklar 23 Nisan günü. Büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstüne.
Şevval Demir'in meydan okumasını kabul ediyorum. Ben de Ali Efe Yüksel'e meydan okuyorum. Süsleriz biz her yanı, geldi 23 Nisan. Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan.
Eğitimli arkadaşım, okuduğum bana meydanı kabul ediyorum. Ben de Aktan arkadaşıma meydanımı okuyorum. Bağımın kutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşelerin düğünü, güzel 23 Nisan.
Ali Efe Yüksel'in meydan okumasını kabul ediyorum. Ben de Zeynep Uğur'a meydan okuyorum. Şimdi size şiirimi okuyacağım. Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak önümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz.
Hak'tan arkadaşıma meydan okumasını kabul ediyorum. Ben de buradan Berkay arkadaşıma meydan okuyorum. Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz, eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan.
Arkadaşımın meydan okumasını kabul ediyorum. Ben de Züleyha arkadaşıma meydan okuyorum. Andımızdır bu bayram, varlığımız bu bayram, geri dönüş yok asla, kutlu olsun bu bayram.
Şiirini kabul ediyorum Berkay. Ben de bu şiiri Tunağan'a meydan okuyorum. Dünya Çocuk Bayramı. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Al bayrakta buluştu dünyanın çocukları.
Bizim bayramımız. Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım. Gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere. Bu günleri verene. Bizim için harcana boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek. Arkadaşlar 23 Nisan Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Arkadaşım Tuna'nın meydan okumasını kabul ediyorum. Ben de Esila arkadaşıma meydan okuyorum. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı. Verelim hep el ele, yüceltelim vatanı.
23 Nisan bayram yapar çocuklar, 23 Nisan günü büyük bir sevinç kaplı bütün yurdum üstünü.
Esra Boztepe'nin meydan okumasını kabul ediyorum. Ben buradan Zehra Göktaş'a meydan okuyorum. Bu gelen bizim bayram. Bak yükseldi önümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz.
Muhammed arkadaşımın meydan okumasını kabul ediyorum. Ben de Eslem arkadaşıma meydan okuyorum. Bugün 23 Nisan, çocukların bayramı. Bu koronaya inat kutluyoruz bayramı.
Zehra arkadaşımın meydan okumasını kabul ediyorum. Ben de buradan Ayşe Güneş arkadaşıma meydan okuyorum. Coşalım, sevinelim, süslenip giyinelim, coşkuyla övünelim. Geldi 23 Nisan, bayrakları alalım, alanlara dalalım. Hepimiz bir olalım, geldi 23 Nisan.
Eslem arkadaşımın meydan okumasını kabul ediyorum. Ben de Birol arkadaşıma meydan okuyorum. Bu sene de geldi 23 Nisan. Okuluma gidemesem de unutmam ben günümü. Atamın armağanını kutlarım her 23 Nisan günü.
Ayşe Güneş, senin meydan okumanı kabul ediyorum. Ben de buradan Ecrin Biçer'e meydan okuyorum. 23 Nisan, bugün 23 Nisan. Toplandı bütün vatan. Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan. Yükseldi bayrağımız, koparıldı bağımız. Sultandan ayrılınca kurtuldu toprağımız.
Meydan okumayı kabul ediyorum. Onur'a meydan okuyorum. Baharın mutlu günü, yurdumun kutlu günü. Neşelerin düğünü, ne güzel 23 Nisan. 23 Nisan kutlu olsun.
Ben de böyle, ben de Ekin'e meydan okuyorum. Nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan. Bak tüm her yer süslenmiş, yaşasın 23 Nisan. Türk Millet Meclisi kurduk, düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk, yaşasın 23 Nisan. Egemenlik ulusun, sen büyük Türk oğlusun. Yurdumuzu korursun, yaşasın 23 Nisan.
Onur, senin meydan okumanı kabul ediyorum. Ben de Ayşe Hüma'ya meydan okuyorum. Dünyayı verelim çocuklara, dünyayı verelim çocuklara. Hiç değilse bir günlüğüne. Allı pullu bir balon gibi verelim, oynasınlar. Oynasınlar türküler söyleyerek yıldızların arasında. Dünyayı çocuklara verelim. Kocaman bir elma gibi verelim. Sıcacık bir ekmek somunu gibi. Hiç değilse bir günlüğüne doysunlar. Bir günlüğüne de olsa öğrensin dünya arkadaşlığı. Çocuklar dünyayı alacak elimizden, ölümsüz ağaçlar dikecekler.
Ekin, meydan okumanı kabul ediyorum. Şimdi ben de Yavuz Selim Özkan'a meydan okuyorum. Egemenlik Bayramı, egemen bir milletin coştuğu gündür bu. Yurdumun hürriyetinin koştuğu gündür bu. 23 Nisan'ı veren bu büyük büyük atam diyor ki: Türk, övün, çalış, güven. 23 Nisan kutlu olsun.
Ayşe Uyman meydan okumanı kabul ediyorum. Yavuz Selim Kambur, ben de sana meydan okuyorum. Kiminin saçı siyah, kiminin sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her 23 Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay.
Özkan arkadaşımın meydan okumasını kabul ediyorum. Ben de Fatih arkadaşıma meydan okuyorum. Bayram yapar çocuklar 23 Nisan günü, büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. 100. yıl dönümümüz kutlu olsun.
Ben de arkadaşım olan Harun'a meydan okuyorum. Dünya Çocuk Bayramı. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her 23 Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her 23 Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor. Türkiye'de konuklarla kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun. Herkese 23 Nisan'ı kutlu olsun.
Fatih Mert Güler'in meydan okumasını kabul ediyorum. Ben de buradan Berat Yağcı'ya meydan okuyorum. Bu bayram bizlere atamızdan armağan. Sevinelim çocuklar, bugün 23 Nisan.
Harun Yağcı, senin meydan okumanı kabul ediyorum. Ben de Boran'a meydan okuyorum. Nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan bak, süslenmiş dört bir yan, yaşasın 23 Nisan.
Berat Yağcı arkadaşım, meydan okumanı kabul ediyorum. Ben de Duru arkadaşıma meydan okuyorum. 23 Nisan bize armağan etti atamız bu güzel günü. 23 Nisan bugün, çocuk bayramı günü. Senin, sevin, oyna, gez dolaş, senin bayramın bugün. Bayrağı sev arkadaş, dalgalandıkça övün.
Boran, meydan okumanı kabul ediyorum. Ben de buradan arkadaşım Azra'ya meydan okuyorum. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
Durucuğum, meydan okumanı kabul ediyorum. Şimdi ben de Muhsin'e meydan okuyacağım. Bayram yapar çocuklar. 23 Nisan günü. Büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstüne.
Azra arkadaşım, meydan okumanı kabul ediyorum. Şimdi ben Zeynep Narin arkadaşıma meydan okuyorum. 23 Nisan. Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan. Şu 23 Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim.
Muhsin Yıldız'ın meydan okumasını kabul ediyorum. Ben de Şevval arkadaşıma meydan okuyorum. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Şu 23 Nisan'da doğdu Millet Meclisi. İşte o gün her yanda yükseldi Türk'ün sesi. 100. yılımız kutlu olsun.